Merhabalar, ben Owen, sizin bildiğiniz adıyla Ozan Bal. İşte bu da yeni kanalım. Doğru konuşmak gerekirse Country Balls'tan ve animasyondan bayağı sıkılmıştım. Ben de yeni bir animatik kanalı açtım. Zaten normal olarak anılarını anlatmayı seven birisiyim. Bu yüzden de anılarımı anlattım, bir animatik kanalı açmak istedim. İşte bu da o kanal. Country Balls videoları yaparken çok iyi arkadaşlıklar kurdum. Eğlendim, iyi vakit geçirdim, kültürlendim, bilgilendim işte. Ama işte Country Balls'tan bayağı sıkılmıştım. Son zamanlarda da zaten video atmıyordum. Buraya kadar izlediyseniz aklınızda doğal olarak iki soru oluşmuştur. Birincisi tarihi bırakacak mıyım? İkincisi ise animatik ne? Tarihi bırakmayacağım fakat bu kanalda da tarih videoları olmayacak. Tarih videolarını başka bir kanala atmayı düşünüyorum. İkincisi ise animatik ne? Ben animatiği burada özet geçeceğim. Daha detaylı bilgi isteyenler Cray'ın şu an üstte çıkan videosuna bakabilir. Özet olarak da animasyon kadar akıcı değil, yine animatörlerin yaptığı bir şey. Animasyon yaparken kareler benim dediğim animatik şeklinde çizilir. Fakat bunu genellikle animatörler yapmaz. Daha büyük şirketler, Disney gibi, onlar yapar. Evet, yeni kanalımın ilk videosu bu kadardı. Görüşürüz.